Biraz düşünebildin mi bakalım?
Düşünecek bir şey yok.
Baban için bile mi?
Babamla ne ilgisi var?
Sence?
Sakın. Sakın ona bir şey yapayım demeyin.
Bu sana bağlı.
Alo. Alo.
Baba.
Kızım neredesin? İyi misin?
İyiyim.
Sana bir şey yapmadılar değil mi kızım?
10 dakikada iki uçak baba. 10 dakikada iki uçak.
Kızım ne diyorsun? Ece. Alo. Ece. Ece kızım.
10 dakikada iki uçak baba. 10 dakikada iki uçak.
Sonra kesiliyor başkomiserim. Telefonla yer tespiti yapamadım.
Havaalanı yakınlarında olmalı.
İyi de kim bilir hangisi.
Havaalanından mı?
Ne oluyor kızım? Sen iyice dengesizleştin bu aralar ya. Ne var şimdi buna gülecek?
Ya ben arabanın bagajında bulunan toprak Aydos Ormanı civarından gelmiş. Ne alaka diye düşünüyordum.
Aydos olduğuna eminse Sabiha Gökçen'dir o zaman.
Evet ama alan hala çok geniş. Nereye?
Kriminale şu çakmağı bulmuşlar mı? Onu merak ettim.
Tamam boş ver şimdi çakmağı, dinle.
Ece'yi Sabiha Gökçen çevresinde tutuyorlar. Muhtemelen Aydos Ormanı'nda. Ne diyorsun, bulabilir miyiz?
Suratını dağıtmadığıma şükret. Sen beni patrona rezil mi etmek istiyorsun?
Geber!
Bak, patronun istediği gayet basit. İşin hayatına devam edeceksin. Sadece sana ihtiyacımız olduğunda güvenebileceğimizi bilmek istiyoruz. Hepsi bu kadar.
Yoksa?
Zavallı babacını bir daha göremezsin. Başkomiser Orhan'ı da tabii. Belki otopsisini de sen yaparsın. Bir de Selim. Bir de bir aptal vardı hani.
Lütfen. Lütfen.
Cevap ver, sana güvenebilir miyiz?
Allah'ım yok yok, bulamıyorum.
Tamam sakin. Bulacağız. Tamam önce sakin.
Ya bu son kutuydu Emre.
Peki raflara, dolaplara falan baktın mı?
Baktım.
Heh tamam buldum. Arama tamam buldum.
Ne? Neredeymiş?
Çakmağı değil kızım, Ece'yi buldum.
Nasıl ya? Nereden buldun?
Ece'nin aradığı zamanda kalkan uçakları arattım. Rotalarına baktım, haritada da karşılaştırdım. İşte son bir yer kaldı. Ece kesin burada.
Abi, patron kızı istiyor.
Çözün şunu.
Başkomiserim! İndir, indir, indir silahları, indir. İndir, kaldır elleri.
Ambulans çağırın çabuk!